Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oklava kullanmadan el açması, dışı çıtır çıtır, içi yumuşak, hamuru tel tel ayrılan ıspanaklı pırasalı börek tarifim var. Buyurun hemen tarife geçelim. Hamuru için karıştırma kabına biraz un alıyorum. Çok az karbonat ekliyorum. Böyle silme yarım çay kaşığı diyebiliriz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da elma sirkesi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp yavaş yavaş ılık su ekliyorum. Hamurum için iki buçuk su bardağı su kullandım. Yaklaşık altı su bardağı da un kullandım. Unun kalitesine göre değişebilir, kontrollü ekleyin. Hamuru toparladıktan sonra yaklaşık beş dakika daha yoğurdum. Hafif elime yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerini kapatıp yarım saat dinlendireceğim. Küçük tencerede yüz yirmi beş gram tereyağı erittim. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Siz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağın üzerinde biriken köpükleri de kaşıkla aldım. Almazsanız böreğinizin üzerinde siyah yanıklar oluşabilir. Yarım saat dinlendirdiğim hamuru şimdi bezelere ayıracağım. Un kullanmadan elimi yağa batırarak şöyle bir yoğurduktan sonra yumurta büyüklüğünde bezeler hazırladım. Hamur elinize yapışıyorsa elinize hazırladığınız yağla yağlayabilirsiniz. Toplamda on sekiz tane beze hazırladım. Bezelerin üzerine de bir poşetle kapatıp yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Ben bu arada iç harcını hazırlıyorum. Yarım kilogram ıspanak yaprağım vardı, onu doğradım. E, yarım kilogram pırasa doğradım, onu ekliyorum. Bir kalıp yağlı beyaz peyniri de çatalla ezerek, e, karışıma ekleyeceğim. Patatesli, peynirli ya da kıymalı bir iç harcıyla da böreğinizi yapabilirsiniz. Pırasalı, peynirli, ıspanaklı bu iç harcıyla da çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Biraz da tuz ekleyerek iç harcımı karıştırdım. Acı sevenler karabiber ya da pul biber de ekleyebilir. Şimdi dinlenen bezeleri açıyorum. Bezenin altına ve üstüne hazırladığım yağdan biraz döktüm. İki elimle kenarlarından çekerek açıyorum.
Hamur çok güzel açılıyor. Hiç oklava kullanmanıza gerek yok. Açarken yırtılsa da hiç önemli değil. Hamuru açabildiğim kadar açtım. Uç kısmından başlayarak rulo gibi sarıyorum. Sardığım hamuru etrafında dolayarak gül şeklini veriyorum. Uç kısmını da ortasından bastırıyorum. Şöyle bir de elimle bastırdıktan sonra tepsiye alıyorum. Dışı çıtır, içi yumuşak çok güzel bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yoruma da bir kalp ya da nokta dahi koyarsanız sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi açtığım hamurda böyle kabarcık kabarcık kabardı. İçinde maya olmamasına rağmen çok güzel bir hamur. Sardığım hamurları yine tepsiye alıp üzerini tekrar poşetle kapatıyorum. Hazırladığım bu hamurları tekrar açacağım. Kolay açılması için de yaklaşık yirmi dakika dondurucuya koydum. Önce elimle şöyle bir açıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar hazırladığım yağdan döküp küçük merdane ile açıyorum. İsterseniz elinizle bile açabilirsiniz. Hamuru pide gibi ince uzun olacak şekilde açıyorum. Açarken katlı yerlerinden ayrılabilir. Hamuru üst üste getirerek yapıştırabilirsiniz. Hamurun ucuna iç harcından koydum. Uç kısmını kapatarak hamuru saralım. Sararken sonuna gelince de böyle bükerek kıvırıyorum. Yine etrafında dolayarak gül şeklini veriyorum. Kat kat çıtır çıtır bir börek oluyor. İsterseniz iç harcı koymadan bile sade yapabilirsiniz. Oklavasız herkesin kolayca yapabileceği bir börek. Sadece hamuru birkaç kere dinlendirme süresi var. O da toplamda inanın bir saati bulmuyor.
Porsiyonluk ortalama on sekiz tane börek çıkıyor. Bir tane büyük fırın tepsisine bir tane de küçük tepsiye koydum. Yani bir buçuk tepsi, e, börek oldu. Çok fazla kabarmıyor. İsterseniz sıkıştırarak bir tepsiye de sığdırabilirsiniz. Börekleri hazırladıktan sonra kalan yağı da üzerlerine sürdüm. Fırını alt üst ayarda yüz doksan derecede ısıttım. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık otuz beş dakikada pişiyor. Fırına göre pişme süresi değişebilir. Altı üstü iyice kızarsın. Börekler fırından çıktı. Pırasalı, ıspanaklı, e, mis gibi de kokuyor. Yanında çayla beraber harika gider. Siz de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İlk gün, e, dışı çıtır çıtır, içi yumuşak oluyor. Hamuru tel tel ayrılan çıtır çıtır bir börek istiyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünkü videomda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.